Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle kimyasal hesaplamalar konusunda karışımlarla ilgili hesaplamaları göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, karışım hesaplamaları arkadaşlar. Karışım sorularında karışım oluşturan maddelerden biri tepkimeye giriyor ise işlemler o tepkimeye giren madde üzerinden ne yapılır arkadaşlar? Yapılır. Şimdi örneğimize baktığımızda kalsiyum ve altın metallerinden oluşan otuz gramlık bir karışım yeterli miktarda tuz ruhu çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hidrojen gazı oluşuyor diyor. Buna göre karışımdaki altın miktarı kaç gramdır diye bize soruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar aktif, yarı soy ve soy metaller diye kavramlar vardı hatırlarsanız. Burada onun bir tekrarını yapalım. Metaller aktif, yarı soy ve soy metaller diye ne yapılıyordu? Ayrılıyordu. Arkadaşlar bakır, civa ve gümüş yarı soyken platinle altın soy metallerdi. Bunların dışındaki metaller ise aktif metallerdi. Yarı soy metaller arkadaşlar hidrojen içer, oksijen içermeyen asitlerle tepkime vermez. Oksijen içeren asitlerle tepkime vermeyi tercih ederken altınla platin ise kral su dediğimiz arkadaşlar tuz ruhu ve kezzabın karışımıyla tepkime verirdi biliyorsunuz. Dolayısıyla buraya baktığımızda kalsiyum aktif metal, altın soy metal. Dolayısıyla H C L ile altın tepkime vermez arkadaşlar. Çünkü altın bu ikisinin karışımıyla tepkime verir. Aşağıda da zaten yazmış açıklama olarak. Vermezse de arkadaşlar buradan tekrarını yapmış olduk. Dolayısıyla tuz ruhuyla tepkimeye giren kim? Kalsiyum. Tepkimemizi yazalım tekrar yeniden. Kalsiyum klorür artı H iki gazı. Diyor ki çözeltisinde diyor normal koşullarda ne kadar hidrojen gazı oluşmuş arkadaşlar? dört virgül kırk sekiz litre hidrojen gazı oluşmuş. Ben hemen şu hidrojen gazının molünü bir bulayım. bir mol yirmi iki virgül dört litreydi normal koşullarda biliyorsunuz. Bizim dört virgül kırk sekiz litre oluştuğuna göre kaç moldür dersem dört virgül kırk sekiz bölü yirmi iki virgül dörtten kaç mol H iki gazı oluşmuş oluyor arkadaşlar? sıfır virgül iki mol H iki gazı oluşmuş oluyor. Bakın tepkimeye baktığınızda katsayıları kaça kaç? bire bir. Yani bundan bir mol girerse bundan da bir mol çıkar. O zaman buradan sıfır virgül iki mol oluştuğuna göre arkadaşlar kalsiyum bileşiğinden de kaç mol girmiştir? sıfır virgül iki mol girmiştir. Ben şimdi kalsiyumun molünü buldum. Gördüğünüz gibi sıfır virgül iki mol. Bize neyi soruyor? Altının kütlesini soruyor. Yani M'sini soruyor. O zaman kalsiyumla altının toplam kütlesi otuz ise ben şimdi kalsiyumun kütlesini buradan bulayım. Mol eşittir M bölü M A ise kütle eşittir N çarpı M A formülünden arkadaşlar. Hemen molünü sıfır virgül iki bulmuştuk. Kalsiyumun M A'sı kaç? kırk. Çarptığımızda ne çıkar arkadaşlar? sekiz gram kalsiyum. Buraya da sekizi yazdığımızda altın kaç gram çıkmış olur arkadaşlar? yirmi iki gram bulmuş oluruz karışımdaki altının miktarını. Bir diğer soru, amonyak ve tuz ruhundan oluşan yedi mollük bir karışım yeterince diyor kalsiyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde iki mol su oluşuyor diyor. Buna göre mol sayılar oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın.
Bir şişede amonyak var, bir şişede tuz ruhu var ve ikisi toplam yedi mollük bir karışımmış. Bunu bazla tepkimeye soktuğumda arkadaşlar bu zaten amonyak zayıf baz biliyorsunuz. Kalsiyum hidroksit de baz, tuz ruhu da nedir? Asit. Dolayısıyla bununla bu tepkime gerçekleştirmez. Tepkimeyi gerçekleştiren kalsiyum hidroksitle hidroklorik asittir. Tepkimeyi de aşağıda bize vermiş. O zaman arkadaşlar tepkimemizi yazarak asitin buradan mol sayısını ne yapalım? Bulalım. Kalsiyum klorür artı iki tane H iki O. Gördüğünüz gibi tuz ruhunun mol sayısıyla suyun mol sayısı birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Bize suda ne demiş arkadaşlar? iki mol su oluştuğuna göre. Bakın buraya iki mol yazdığımda zaten ikiye iki ise bundan da iki mol ne yapmıştır? Girmiştir. O zaman yedi mollük karışımın iki molü buysa beş molü kime aittir arkadaşlar? Amonyağa aittir. Dolayısıyla oran ne çıkar? beş bölü iki olarak buluruz. Bir diğer soru, karışım oluşturan maddelerin hepsi tepkimeye giriyor ise, biraz önce tek bir madde tepkimeye giriyordu biliyorsunuz. Burada ise karışım oluşturan maddelerin hepsi tepkimeye giriyor ise tüm maddeye giren, tüm tepkimeye giren maddelerin tepkimeleri yazılarak karışım oluşturan bileşen sayısı kadar bilinmeyenli denklemler oluşturmaya çalışacağız. Yani iki bilinmeyen varsa iki bilinmeyenli denklem, üç bilinmeyen varsa üç bilinmeyenli denklemler oluşturarak arkadaşlar her bir bilinmeyeni bulunmaya çalışacağız. Şimdi baktığımızda C dört H sekiz ve C beş H on iki gazlarından oluşan beş mollük karışım yeterince oksijenle yakıldığında yirmi üç mol karbondioksit gazı oluşuyor diyor. Buna göre karışımdaki C dört H sekiz kaç gramdır? Önce karışımda maddelerin mollerini bulalım. Tepkimelerimizi bir yazalım arkadaşlar. Yanma tepkimeleri. Bunlara hidrokarbon denir arkadaşlar. Sadece karbon ve hidrojen olduğu için her zaman karbondioksit ve suyu oluştururlar. Unutmayın. dört tane karbon girdiği için karbondioksitin başına dört. sekiz tane hidrojen girdiği için suyun başına dört koyduğumuzda sekiz hidrojen oluyor. Oksijene bakıyorum, dört kere iki sekiz, dört de burada. on iki tane oksijen olduğu için başına ne yazıyorum arkadaşlar? altı. Şimdi diğer tepkimemizi yazalım buraya. Neydi o da? C beş H on iki. Yine oksijenle yakıyoruz arkadaşlar. Her zaman ne oluşur demiştik? Karbondioksit ve su oluşur. Bunun başını bir aldığımda beş tane karbon girdiği için buraya beş, on iki tane hidrojen girdiği için altı kere iki on iki, on, altı da burada on altı tane oksijen olduğu için buranın başına da ne yazdım arkadaşlar? sekiz. Şimdi iki bilinmeyen olduğu için iki bilinmeyeni denklem kuracağız. Diyeceğim ki bundan A mol olsun, bundan B mol olsun. Bakın A artı B toplamda kaç molmüş? beş mol. Hemen buraya yazalım. A'ya B mol. Karbondioksite geçeceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar bir mol girdiğinde dört mol karbondioksit oluşuyorsa A mol girdiğinde dört A'lık karbondioksit oluşur. bir mol girdiğinde beş mol karbondioksit oluşuyorsa B mol girdiğinde beş B'lik karbondioksit oluşur. O zaman onun toplamı da kaçmış? yirmi üç. Yazıyorum bakın dört A artı beş B eşittir yirmi üç. Gördüğünüz gibi iki bilinmeyenli denklemimizi kurduk.
Ne yapalım? Şurayı eksi dört ile çarpalım arkadaşlar. A'lar yok ettiğimizde eksi dört A eksi dört B eşittir eksi yirmiden. A'lar birbirini götürür. B kaç çıkar arkadaşlar? üç. B'yi burada yerine yazdığımda A'yı kaç mol bulmuş olurum? iki mol bulmuş olurum. Zaten ben C dört H sekiz iki mol ise arkadaşlar bakın bunun bir molü kaç gram yapıyor? dört tane karbon on ikiden kırk sekiz. sekiz tane hidrojen de sekiz kere birden sekiz. Toplamda M A'sı kaç? elli altı gram. O zaman diyorum ki bir mol elli altı gramsa iki molü kaç gramdır dediğimde arkadaşlar cevap yüz on iki, yani E şıkkı olarak bulmuş oluruz. Bir diğer soru, bir nokta iki mollük A ve B gazlarından oluşan bir karışım yukarıdaki tepkimeyi gerçekleştirdiğinde sıfır nokta dört mol C oluşurken sıfır nokta iki mol A gazı artıyor. Buna göre karışımda gazların mol sayıları oranı nedir diye sormuş. Bakın arkadaşlar tepkimemizi yazalım. iki A artı üç B iki C'yi oluşturuyormuş. Şöyle diyelim, başlangıç, değişim, son duruma göz atalım. Şimdi diyor ki bir nokta iki molmuş. Şuranın karışımı bir nokta iki ama hangisi hangisi o kadarını bilmiyorum. Bu dursun. sıfır nokta dört mol C oluşuyormuş. Başlangıçta yoktu. O zaman sıfır nokta dört mol C oluşuyorken sıfır nokta iki molde A artmış mı? Bakın şimdi arkadaşlar katsayılarına dikkat edin. iki girdiğinde iki oluşuyorsa sıfır nokta dört oluşması için tepkimeye kaç girmesi lazım? sıfır nokta dört girmesi lazım. üç girdiğinde iki oluşuyorsa sıfır nokta dört oluşması için kaç girmesi lazım arkadaşlar? sıfır nokta altı, hani bir buçuk katı, bir buçuk katı. B'den artan olmadığı için demek ki B ne yapmış? Bitmiş. O zaman ben buradan başlangıçtaki miktarlarına geçecek olursam sıfır nokta iki arttı, sıfır nokta dört de harcadım. Başlangıçtaki miktarı sıfır nokta altı mol. Zaten bu tamamı bittiği için bu da sıfır nokta altı mol. Bakın toplamları bir nokta iki molü ne yaptı bana? Verdi. Dolayısıyla mol sayıları oranı nedir arkadaşlar? sıfır nokta altı bölü sıfır nokta altıdan ne çıkar? bir. Bir diğer soru, C üç H sekiz ve C iki H dört gazlarından oluşan sekiz mollük karışım yeterince oksijenle yakıldığında yirmi iki mol su oluşuyor diyor. Buna göre diyor harcanan oksijen kaç moldür diye sormuş. Bakın yine tepkimemizi yazacağız. Yanma tepkimelerini. C üç H sekiz artı oksijen her zaman ne oluşuyordu? Karbondioksit ve su. Hemen tepkimeyi denkleştirelim. üç karbon olduğu için üç. sekiz hidrojen olduğu için şuraya şöyle üç yazalım arkadaşlar. sekiz hidrojen olduğu için buraya dört yazdım. üç kere iki altı, dört de burada on oksijen olduğu için buraya da beş yazdık. Katsayısını da bir almıştık. Diğer tepkimemizi de aşağı yazalım. C iki H dört artı oksijen, her zaman dediğimiz gibi karbondioksit ve su oluşuyordu. iki tane karbon olduğu için iki, dört tane hidrojen olduğu için iki, iki kere iki dört, iki de burada altı oksijen olduğu için üç, bunun başına da bir yazdık. Yine diyelim ki bundan A mol alalım, bundan B mol alalım arkadaşlar. Karışım kaç moldü? sekiz mol bakın. Birinci denklemi oluşturduk. Şimdi suya geçeceğim. bir girdiğinde dört mol oluşuyorsa A girdiğinde dört A oluşur. bir girdiğinde iki oluşuyorsa B girdiğinde iki B'lik su oluşur. Dolayısıyla buraya da dört A artı iki B ne kadar su oluşmuş arkadaşlar? yirmi iki. Yine herhangi bir tanesini bulalım. Şurayı eksi iki ile çarpalım. Eksi iki A, eksi iki B, eksi on altı dediğimde B'ler gittiğinde iki A eşittir altı, A eşittir kaç mol çıkmış oldu arkadaşlar? üç mol bulmuş olduk. Yani şurası üç mol. Burası kaç mol yapar arkadaşlar? Karışım sekiz mol olduğuna göre beş mol. Yazalım buraya. Bunu üç mol bulduk. Bunu da beş mol bulmuş olduk arkadaşlar. Pardon. Bakayım, evet. A üç, B'de kaç mol çıktı arkadaşlar? Toplamı sekiz olduğu için beş mol. Şimdi bize neyi soruyor? Oksijeni soruyor. Dikkat edin bakın. bir girdiğinde beş oluşuyorsa üç mol girdiğinde kaç oluşur arkadaşlar? on beş. bir girdiğinde üç oluşuyorsa beş girdiğinde kaç oluşur arkadaşlar? on beş. Dolayısıyla toplam ne oldu? on beş artı on beşten otuz mol oksijen harcanmış oldu arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, sodyum ve kalsiyum metallerinden oluşan on dört mollük karışımın yeterli miktarda sülfürik asit ve fosforik asitle tepkimesinden normal koşullarda iki yüz yirmi dört litre H iki gazı oluşuyor. Buna göre karışımdaki sodyum metali kaç moldür diye sormuş arkadaşlar. Yine bakın iki bilinmeyen var, denklem kuracağız. Şimdi bunun katsayısı iki olduğu için işlem kolaylaştırmak adına ben bundan iki A mol alayım. Bunun katsayısı üç olduğu için bundan da üç B mol alayım. Karışım toplam kaç moldü arkadaşlar? on dört mol. Bakın bize vermiş. Bunu yazdım. Sonra hidrojene geçeceğim. Bakın ne kadar H iki gazı oluşmuş? iki yüz yirmi dört litre. Hemen bunun molünü bulalım. bir mol yirmi iki virgül dört ise iki yüz yirmi dört litresi kaç moldür dersem iki yüz yirmi dört bölü yirmi iki virgül dörtten kaç mol hidrojen gazı oluşur arkadaşlar? on mol H iki gazı oluşur. Şimdi buradan hidrojene geçiyorum. Bakın iki girdiğinde bir mol oluşuyorsa iki A mol girdiğinde A mol oluşur. Yarısı. üç mol girdiğinde üç mol oluşuyorsa üç B girdiğinde üç B mol oluşur. Dolayısıyla A ile de üç B'yi topladığımda arkadaşlar karışım kaç mol çıktı bakın. on mol çıktı. Herhangi bir sayıyla çarpmama gerek yok. Direkt şuraya eksi yazdığımda arkadaşlar ne oluyor bakın, bunlar birbirini götürüyor. A eşittir kaç mol çıkar arkadaşlar? dört mol bulmuş oluruz. Peki bize sodyum metali toplamda kaç moldür diyordu. Arkadaşlar A dört bulduğumda sodyum kaç moldü? iki A'ydı. iki çarpı dörtten sekiz molünü ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Yani şuraya dört yazdığınızda arkadaşlar sekiz mol sodyum var demektir karışımda. B'yi de kaç bulmuştuk? Şuraya B yerine de A yerine dört yazdığımızda A artı üç B eşittir ondan. Şuraya dört verdiğimde üç B eşittir altı. B, B'yi de B'yi de ne bulduk arkadaşlar? iki. Zaten üç B'de otomatikman altı çıkıyor. Toplam on dört işlemimizin doğru yaptığı gözüküyor. Bir diğer soru.
C dört H sekiz ve C üç H dört gazlarından oluşan bir karışım yakıldığında kırk iki mol oksijen kullanılırken yirmi altı mol su gazı oluşuyor. Su oluşuyor, gaz oluşuyor. Buna göre demiş mol sayıları oranı C dört, H sekiz, C üç H dört oranı kaçtır diye soruyor. Yine tepkimemizi yakalım arkadaşlar. Oksijenle yaktık. Her zaman karbondioksit ve ne oluşuyordu? Su. Bunu da yakalım. C üç H dört oksijenle yaktık. Karbondioksit ve su. Tepkimelerimizi denkleştirelim. Bunu bir aldığımda dört karbon olduğu için dört, sekiz hidrojen olduğu için dört, dört kere iki sekiz, dört daha on iki. Buraya altı yazdık. bir aldığımızda üç karbon olduğu için üç, dört hidrojen olduğu için iki, altı, iki de buradan sekiz olduğu için. Buraya da ne yazdık arkadaşlar? dört yazdık. Şimdi mollerini bilmiyorum. Bundan A mol alayım. Şöyle siyahla yazalım. A mol aldık arkadaşlar buradan. Buradan da B mol aldık. Şimdi oksijen ve suyu verdiği için onların molünü bulmaya çalışıyorum. Bakın bir girdiğinde A giriyorsa A girdiğinde altı A. bir girdiğinde dört mol oluşuyorsa A girdiğinde dört A mol oluşur. bir girdiğinde dört mol kullanılıyorsa B için dört B. bire iki ise arkadaşlar B'ye iki B. O zaman şimdi denklemlerimizi yazalım. Oksijenler ne oldu? altı A artı dört B'den ne kadar oksijene eşitmiş? kırk iki. Suya bakıyorum. dört A artı iki B'den ne kadar su oluşmuş? yirmi altı. B'leri yok edelim istersen. Şurayı eksi iki ile çarpıyorum arkadaşlar ben. Üsttekini tekrar yazayım. altı A artı dört B eşittir kırk iki. Eksi sekiz A eksi dört B eşittir eksi elli iki. İşlemlerimizi yaptığımızda B'ler birbirini götürdü. Eksi iki A eşittir eksi on. A buradan ne çıkar arkadaşlar? beş mol çıkmış olur. Şurası beş mol bulduk arkadaşlar bakın. A'yı burada yerine yazdığımda ne olur? Herhangi bir denklemde yerine yazalım isterseniz. altı A artı dört B eşittir kırk ikiden A'yı beş bulmuştum. Burası ne gelir arkadaşlar? otuz. dört B eşittir on iki. B de eşittir. Buradan ne çıkıyor karşımıza? Ee, dört, üç bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu da üç mol. Şimdi bize neyi soruyor? C dört H sekizin molünün C üç H dördün molüne oranını soruyor. Gördüğünüz gibi beş bölü üç çıkıyor. H üç P O dört ile kalsiyum hidroksit maddelerinden oluşan iki mollük karışım yukarıdaki nötrleşme tepkimesini artansız gerçekleştiriyor diyor. Buna göre başlangıçtaki H üç P O dört kaç moldür? Yani artansız gerçekleştirmek ne demek arkadaşlar? İkisinden de artan olmuyor. İkisi de bitiyor. Peki bunun katsayısı kaç? iki. Yani bundan iki A mol girerse bunun katsayısı kaç arkadaşlar? üç. Bundan üç A mol girmesi lazım ki veya bundan üç A giriyorsa bundan iki A girmesi lazım ki ikisi de tamamen ne yapsın? Bitsin. Peki toplam karışım kaç moldü? iki mol. O zaman iki A artı üç A'yı Ben ikiye eşitlersem beş A eşittir iki, A eşittir iki bölü beşten ne çıkar arkadaşlar? sıfır virgül dört mol olarak karşıma çıkar. Bana H üç P O dördün molünü soruyor. H üç P O dörde ne demiştik biz? iki A iki çarpı sıfır virgül dörtten arkadaşlar kaç mol buluruz? sıfır virgül sekiz mol olarak buluruz. Son sorumuz kalsiyum karbonat ve C iki H dört eten bileşiklerinden oluşan bir karışımda maddelerin mol zaman grafikleri ile verdiği tepkimeler yukarıdaki gibidir demiş. Buna göre oluşan karbondioksit gazı toplamda kaç moldür diye soruyor. Bize oluşan karbondioksitlerin molünü soruyor. Dikkat edin arkadaşlar, bakın kalsiyum karbonat beş molden üç mole düşmüş. Kaç molünü kullanmışım ben? iki molünü kullanmışım. Yani buradan giren iki. Bakın bir girdiğinde bir mol çıkıyorsa iki girdiğinde ne olur arkadaşlar? iki mol çıkar. Buradan bir tanesini bulduk. C iki H dörde baktığımda altı molden iki mol kaldığına göre kaç molünü kullanmışım? dört molünü. Şimdi bakın bir mol girdiğinde iki mol oluşuyorsa dört mol girdiğinde kaç mol oluşur arkadaşlar? sekiz mol oluşur. Bana karbondioksit toplam molünü soruyordu. iki artı sekizden kaç mol oluşmuş olur? on mol oluşmuş olur. Evet, böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet.